Ne kadar yemeniz içmeniz gerektiği yaşınıza, cinsiyetinize, ne kadar aktif olduğunuza ve hedeflediğiniz hedeflere bağlıdır. Ancak hiçbir yiyecek vücudunuzun ihtiyaç duyduğu tüm temel besinleri içermez. Dengeli derken belirli gıdalardan daha fazla, diğerlerinden daha az yemekten bahsediyoruz. Ancak son yıllarda kullandığımız tabak ve kaseler büyüdükçe porsiyon boyutları da büyüdü. Sağlıklı seçimlerin diyabet komplikasyonları riskini azaltmanıza yardımcı olacaktır. Ana besin gruplarımız meyve, sebze, fasulye, bakliyat, fındık, yumurta, et ve balık gibi proteini yüksek yiyeceklerdir. Meyve ve sebzeler. Şeker hastası olmanız meyve yiyemeyeceğiniz anlamına gelmez. Meyve ve sebzeler doğal olarak düşük kalorilidir ve vitamin, mineral ve lifle doludur. Faydaları ise sindirim sisteminizin iyi çalışmasına yardımcı olur, vücudu kalp hastalığı, inme ve bazı kanser çeşitlerinden korumaya yardımcı olur. Nişastalı yiyecekler. Nişastalı yiyecekler patates, pirinç, makarna, ekmek ve muz gibi gıdalardır. Fasulye, fındık, bakliyat, yumurta, et ve balık gibi proteinli yiyecekler. Et ve balık kaslarınızı sağlıklı tutan protein açısından yüksektir. Uskumru, somon ve sardalya gibi yağlı balıklar kalbi korumaya yardımcı olabilecek çok miktarda omega 3 yağı içerir ve kaslarınızı sağlıklı tutar. Diyabet diyeti en sağlıklı yiyecekleri makul miktarlarda yemek ve düzenli yemek zamanlarına bağlı kalmak anlamına gelir. Diyabet diyeti doğal olarak besin açısından zengin, yağ ve kalorisi düşük olan sağlıklı bir beslenme planıdır. Diyabetiniz veya prediyabetiniz varsa doktorunuz muhtemelen sağlıklı bir beslenme planı geliştirmenize yardımcı olması için bir diyetisyen görmenizi önerecektir. Bu plan kan şekerinizi kontrol etmenize, kilonuzu yönetmenize, yüksek tansiyon ve yüksek kan yağları gibi kalp hastalığı risk faktörlerini kontrol etmenize yardımcı olur. Fazladan kalori ve yağ yediğinizde vücudunuz kan şekerine istenmeyen bir artış yaratır. Kan şekeri kontrol altında tutulmazsa yüksek kan şekeri seviyesi hiperglisemi gibi ciddi sorunlara yol açıp kalıcı olursa sinir, böbrek ve kalp hasarı gibi uzun vadeli komplikasyonlara sebebiyet verebilir.
Sağlıklı yiyecek seçimleri yaparak ve yeme alışkanlıklarınızı takip ederek kan şekerinizi güvenli bir aralıkta tutmanıza yardımcı olabilirsiniz. Önerilen yiyecekler: besleyici gıdalarla kalorinizi sayın. Sağlıklı karbonhidratları, lif açısından zengin yiyecekleri, balıkları ve iyi yağları seçin. Sağlıklı karbonhidratlar. Sindirim sırasında basit şekerler ve nişastalar parçalanarak kan şekerine dönüşür. Şimdi sıralayacağım sağlıklı karbonhidratlara göz atalım. Meyveler, sebzeler, kepekli tahıllar, fasulye ve bezelye gibi baklagiller, süt ve peynir gibi az yağlı süt ürünleri. Lif açısından zengin gıdalar. Diyet lifi vücudunuzun sindiremediği veya ememediği bitki besinlerinin tüm kısımlarını içerir. Lif vücudunuzun nasıl sindirildiğini yönetir ve kan şekeri düzeylerini kontrol etmeye yardımcı olur. Lif içeriği yüksek yiyeceklere değinelim. Sebzeler, meyveler, fındık, fasulye ve bezelye gibi baklagiller ve kepekli tahıllar. Haftada en az 2 kez kalp dostu balık yiyin. Somon, uskumru, ton balığı ve sardalya gibi balıklar kalp hastalıklarını önleyebilen omega 3 yağ asitleri bakımından zengindir. İyi yağlar. Tekli doymamış ve çoklu doymamış yağlar içeren yiyecekler kolesterol seviyenizi düşürmeye yardımcı olur. Bunlar avokado, fındık, kanola, zeytin ve fıstık yağları. Ancak aşırıya kaçmayın. Çünkü tüm yağların kalorisi yüksektir. Kaçınılması gereken yiyecekler. Diyabet, tıkalı ve sertleşmiş atar damarların gelişimini arttırarak kalp hastalığı ve felç riskini arttırır. Bunlar doymuş yağlar, trans yağlar, kolesterol yükselten gıdalar ve sodyumdur.